Merhaba arkadaşlar. Sizden e, bazen YouTube'dan bazen Instagram'dan bir takım sorular geliyor. Bunlar e, genellikle kısaca cevaplandırabilecek sorular değil. E, bunun üzerine bu aralarda çok sıkça gelmeye başladığı için e, yeni mezun olan arkadaşlar veya da bölümü kazanmış e, arkadaşlar için iş sağlığı ve güvenliği bölümünü bitirdik, şimdi ne yapacağız diyen arkadaşlara fikir vermek için kısa bir video çekmeye karar verdim. Şimdi şunu söyleyeyim arkadaşlar. Öncelikle iş sağlığı ve güvenliği biliyorsunuz ön lisans ve lisans olarak iki bölüm. İkisinin de arasındaki yani mutlaka ki eğitim farkları, içerik farkları vardır. Ben o kısmına çokça hakim değilim bölümlere. Çünkü ben mühendislikten geçtiğim için. Ee, ama ikisinin arasındaki e, en bariz fark nedir? Ee, ön lisans mezunları e, bir iş güvenliği ile ilgili bir kursa gitmek zorunda. E, sınav öncesi. Fakat e, lisans mezunlarının kurs mecburiyeti yok. Aralarındaki en önemli fark bu arkadaşlar. Tabii ki dediğim gibi içerik ve eğitimde farklılıklar olabilir. Bu ayrı bir mevzu. Ben yalnızca e, sınav öncesiyle ilgili bunu söyleyebilirim ki e, ön lisans mezunlarının kurs mecburiyeti var. E, bunun yanı sıra arkadaşlar işte mühendislik mezunu olup da sınava veya fen hmm, fakültesi mezunu olanlarda gene kurs mecburiyetleri var. Bunu unutmayın. Yalnızca lisans mezunu olanların arkadaşlar e, bu sınav öncesi e, özel dershaneler tarafından verilen kurslara gitme mecburiyeti yok. Bununla alakalı çokça soru gelmişti. E, ayrıca bildiğim kadarıyla bu e, kursa gidenler, çünkü bununla da ilgili soru gelmişti. Sınava e, yani şu adette girilecek diye bir şey yok. Yani sınava giriyorlar arkadaşlar. Şimdi e, okulu bitirdik. Öyle düşünelim. Şimdi e, işte iki yıllık veya dört yıllık neyse. Okulu bitirdik. Şimdi arkadaşlar önünüzde öncelikle bir kursa yazılmak var ki bu kurslar özel kurslar zaten. E, tabii ki bunların e, bakanlık tarafından onaylanmış kurslar olması çok çok önemli arkadaşlar. Çünkü ilk sınava girecek arkadaşlar için e, bütün başvuruları, işlemleri kurslar yapıyor. Bunu unutmayın. Tekrar ediyorum, kurs çok önemli arkadaşlar. Ee, bunun için biraz araştırma yapmanızı tavsiye ediyorum. Tabii ki benim size şu kursa gidin, bu kursa gidin diye bir tavsiyede bulunmam mümkün değil. Çünkü birçok yerden dinleniyoruz. Her yerdeki kursların da içeriği veya da işte hangisi güvenilir, hangisi değildir onu bilmek gibi şansım yok. Fakat dediğim gibi ufak da olsa mutlaka bir araştırma yapın. Güvenilir dershaneler, bu kurslar bulmaya çalışın arkadaşlar. Çünkü tekrar ediyorum, ilk defa başvuracaklar için İlk defa başvuracaklar için dediğim gibi e, kurslar sizin adınıza başvuruları yapıyor. Onun için seçeceğiniz kurs çokça önemli. E, tabii ki yani eğitimleri nasıldır? E, bu da muamma arkadaşlar. Ben kendi dediğimden örnekten e, söyleyeyim size. C sınıfı için bir kursa gitmiştim. E, yani çok verim alamadım açıkçası. Kendimi kendim zorlayarak, bunlara çokça fazlasıyla çalışarak ancak altından kalktım. Ee, mesela A sınıfında çok iyi bir dershaneye denk gelmiştim. Artık A sınıfındaki özellik mi onu da bilmem ama e, çok iyi hocalara denk gelmiştik. Yani elektrik dersimize örnek veriyorum. Doçent girmişti. E, bu biraz e, tabii ki nasıl eğitimcilere denk geleceğiniz, e, ayrıca kursların size nasıl kitap destek verecekleri gibi muammalar var. Bunlar ayrı mevzular arkadaşlar. E, ama dediğim gibi beni ilgilendiren, size tavsiyede bulunabileceğim kısım, lütfen e, birazcık olsa araştırma yapın. Bildiğim kadarıyla e, fiyatlar standart zaten e, tüm Türkiye'de e, kurs fiyatları C'ler, B'ler ve A'lar için farklı tabii ki fiyatlar ama e, fiyatlar tüm Türkiye'de aynı diye biliyorum. Şimdi arkadaşlar siz iş sağlığı ve güvenliği bölümünü bitirdiniz. iki yıllık veya dört yıllık. Ee, ilk önce ne yapacaksınız arkadaşlar? Kursa yazıldınız. Kursu bitirdiniz. Sonra işte sınava başvurular yapılıyor ve C sınıfı için sınava giriyorsunuz. C sınıfı sınavına girip kazanmadan tabii ki uzman olamıyorsunuz. Yani bazen çok alt perdeden anlatıyorum arkadaşlar. Herkes herkesin bildiğini bilmek zorunda değil. Bu konularda dahi bilmeyenler var. Onun için biraz daha alt ve e, daha basitten de anlatmaya çalışıyorum. Çünkü çokça soru geliyor. Ee, arkadaşlar iş güvenliği uzmanı olabilmeniz için bu C sınıfı sınavını e, kazanmanız gerekiyor. E, genelde de sınavların zorluk derecesi de yüksek. Size yani abiniz olarak tavsiyem tabii ki çok ciddiye alıp çok ciddi çalışmanız, özellikle de bol bol soru çözmeniz. Yani lütfen ciddi çalışın arkadaşlar. Biraz zor bir sınav. Dönemsel bazen değişiyor e, ihtiyaçlara göre ama özellikle C sınıflarınınkini e, bunun sebebini bilmiyorum tabii ki. Ama biraz daha zorlayıcı olduğunu biliyorum. Onun için size şiddetle çok iyi çalışmanızı tavsiye ediyorum. Şu metot da var arkadaşlar. Ee, eğer e, yüksek lisans yaparsanız direkt B sınıfı sınavına girme şansınız var. Bunu da unutmayın. Yani C'ye girmeden yüksek lisansı bitirirseniz e, direkt B sınıfı sınavına girme şansınız var.
Şimdi bu arayı arkadaşlar bakın şunu kesinlikle söyleyeyim. Tabii ki bu sizlerin ekonomik durumu, bulunduğunuz yerdeki e, yani böyle bir kurumlar var mı? Bunlarla da alakalıdır. Değişken olabilir ama size şunu söyleyeceğim. Lütfen e, bu mezun olduğunuz arayı e, C V'nizde özellikle meslek hayatınızda işe yarayacak belgelerle doldurmaya çalışın. E, bu yayını yapma amaçlarımdan biri de o. Çünkü e, bazen e, Instagram üzerinden bana yazan arkadaşlardan biliyorum. E, hiç alakasız, iş kolumuzda hiç ilgisi olmayan, yalnızca para için düzenlenen garip garip kurslar var. Arkadaşlar bu kurslara yazılıp maalesef e, para kaptırıyorlar. E, öncelikle bir iş güvenliği uzmanının temel olarak yüksekte güvenli çalışma eğitici eğitimi ve e, birinci seviye olmak kaydıyla özellikle de birinci seviye yangın söndürme eğitici eğitimi, bu iki belgeyi almaya çalışın arkadaşlar. E, bunlar yani temel belgeler. Bunun yanı sıra I S O belgelerini de alabilirsiniz. Özellikle kurumsal yerlerde çalışacağım diyorsanız kurumsal yerler bazen bunu talep ediyorlar. Ee, I S O belgelerini alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, eğer yani bunu kaldıracak ekonomik gücüm var diyorsanız e, arkadaşlar I O S H ve NEBOSH gibi belgeler de var. Ee, I O S H biliyorsunuz arkadaşlar iş güvenliği yöneticiliği ile ilgili bir belge. E, NEBOSH da gene e, uluslararası geçerliliği olan e, bir iş güvenliği belgesi. E, bunun bazen Türkiye'de çok ciddi kurumsal firmalar bu iki belgeden de istediği de oluyor. Bazen de yurt dışında çalışmanız için özellikle NEBOSH belgesi talep ediliyor. Ama e, tekrar ediyorum arkadaşlar, bu belgeleri yüksekte güvenli çalışma, birinci seviye yangın eğitici eğitimi ve I S O gibi belgelerin üniversite onaylı olmasına lütfen dikkat edin arkadaşlar. Garip garip yerler bu belgeleri veriyor, e, fakat geçerliliği olmayabilir. Ha eğer ekonomik gücünüz varsa arkadaşlar I R A T A'yı da alabilirsiniz. Bu üç seviyeden oluşuyor. Yüksekte iple erişim gibi biraz daha tabii ki daha da profesyoneli. E, ama I R A T A belgesini de alabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bunların hepsi biraz ekonomik güçle de alakalı. E, bunun yanı sıra gene yeni mezun arkadaşlara e, bunlar belge kısımları. E, dediğim gibi piyasada belgeler havada uçuşuyor. Şu belgesi, bu belgesi ama temel olarak size e, yüksek güvenli çalışma, yangın eğitici, birinci seviye yangın eğ-, söndürme e, eğitici belgesi. E, bunlar temel belgeler. I S O olabilir. E, NEBOSH, I O S H e, ve I R A T A gibi belgeleri de ekonomik gücünüzle alakalı olmak kaydıyla alabilirsiniz.
Bunlar belge kısmıydı arkadaşlar. Ee, size şiddetle tavsiyelerim, e, özellikle yeni mezun arkadaşlar, yapacağınız şeyler, e, lütfen e, yani okulda öğrendiklerinizde eğer tabii ki çok iyi bir okul, çok iyi eğitim verdiler diyorsanız e, o kısmını bilmiyorum ama e, mevzuatı özellikle yönetmeliklere iyice bakmanız arkadaşlar. Gireceğiniz iş kollarıyla da alakalı özellikle, çünkü yönetmeliklerimiz e, bu konuda e, mevzuat nokta gov nokta tr'den veya bakanlığın ilgili sitelerinden bakıp e, arkadaşlar yönetmelikleri indirip bunları sürekli okumanızı ve yönetmeliklere hakim olmanızı tavsiye ediyorum. Yönetmelikleri ezberlemekten bahsetmiyorum ama yönetmeliklere bakmanızı ve bilmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü arkadaşlar e, yarın iş hayatına atıldığınız zaman bu yönetmeliklerden biz sorumluyuz. E, ve bu yönetmelikler bize ışık tutacak yönetmelikler. E, ben her zaman bunu söylüyorum. Bilirkişilik yapmama rağmen e, yani yönetmelikleri ezbere bilmek veya da her yönetmeliğe hakim olmak diye bir durum mevzu bahis değil. Ama hangi mevzunun hangi yönetmelikte olduğunu biliyorum. Size de en azından bu seviyede olmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Yönetmeliklere mutlaka bakın arkadaşlar. Ee, her zaman söylediğim şey, yeni mezun arkadaşlara çok kaliteli bir C V hazırlamanızı, lütfen C V'nize önem verin arkadaşlar. C V'nin görüntüsü çok önemli. Bunu her zaman anlatıyorum. Ben bazen iş için arkadaşlardan bir yerlerden iş talebi oluyor. Ee, işte iş güvenliği uzmanı talebi oluyor. Arkadaşlardan C V geliyor bazen. Ee, çok baştan sağma, çok uydurma C V'ler görüyorum. Emin olun içeriğine bile bakma ihtiyacı duymuyorsun bu sefer. Ee, bu çok önemli. Lütfen arkadaşlar C V'nizi e, kaliteli bir C V hazırlamaya ve e, bu C V'nin içerisine de kaliteli şeyler yazabilecek donanıma sahip olmaya mutlaka çalışın. Arkadaşlar koyacağınız resim bile önemli. Yani hiç unutmuyorum, bir keresinde bir resim geldi. Erkek veya kız, kim olduğu önemli değil. Ya bildiniz yani sanki yataktan kalkmış, resim çekmiş, ya saçma sapan bir resim koymuş. E, emin olun içeriğine bile bakmadım arkadaşlar. Çünkü göndereceğim kişilere ne tepki vereceğini biliyorum. C V'sine bile özen göstermeyen kişi işine özen göstermez. Onun için sizlere abiniz olarak şiddetli tavsiyem C V'nizin görselliğine de çokça dikkat etmeniz. E, bu çok önemli. E, çünkü sizin gelecekteki iş hayatınızı, nerelerde başlayacağınızı, neler yapacağınızı bunlar şekillendirir. Gireceğiniz iş kolu eğer belliyse, bununla ilgili bir teklif aldıysanız, bununla ilgili bir ya da kafanızda plan varsa, plan varsa arkadaşlar, bu konuyla alakalı mutlaka ve mutlaka Altyapınızı güçlendirecek teknik bilgiler edinmeye çalışın. Örnek, inşaat işine gireceksiniz. Diyelim ki saha gözetmen olacak olarak. Bu arada özellikle yeni mezun olan arkadaşlar, henüz sınava girmemiş arkadaşlar, ben şimdiden işe girmeye çalışacağım diyen arkadaşlar biliyorsunuz tekniker olarak da çalışma şansınız var. Ee, örnek veriyorum, bir şantiyede saha gözetmen olacaksınız. Hani bunun benim bununla ilgili videolarım var ama yani benle yetinmeniz e, şart değil arkadaşlar. Bu konuyla alakalı örnek veriyorum. İşte inşaatlı yapı işleri yönetmeliğine bakın. Sahaya gitmeden daha nelere dikkat edeceğinize dair size ışık tutacak bütün bilgileri edinin. İnşaatla ilgili korkuluk nedir? İşte hangi kişisel koruyucu donanımlar takılacak, kullanılacak? İşte kişisel koruyucu donanımlar yönetmeliğine bakın. Ee, örnek veriyorum. Diyelim ki metal sektörüne giriyorsunuz arkadaşlar. El aletleri ve iş ekipmanları ilgili yönetmeliğe bakın. Ee, işte uyarı ve ikaz işaretleriyle ilgili yönetmeliğe bakın. Vesaire vesaire. Yani şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ee, yani neticede bizlerin yapacağı iş ve sorumlulukları belli. Lütfen donanımınızı, kişisel bilgi donanımınızı e, asla ihmal etmeyin. Gireceğiniz, eğer girme ihtimaliniz olan bir iş kolu varsa, yani yeni mezun olan arkadaşlar da mezun oldum bu kadar değil arkadaşlar. İş güvenliği biraz farklı bir bölüm. Önümüzde birinci baraj olarak C sınıfı, C sınıfı sınavı duruyor. Ee, daha sonra işte B, A neyse, e, biliyorsunuz bu arada onu da araya söyleyeyim. Ee, eğer yüksek lisans yapmamışsanız C sınıfına girdiniz, kazandığınızı e, düşünerek üç yıl C sınıfı olarak çalıştığınızda B sınavına girme hakkınız var. dört yılda B sınıfı olarak çalıştığınızda da A sınıfı sınavına girme hakkınız var. Şimdi arkadaşlar bununla ilgili de bir ayrıntıyı söyleyeyim gene. Burada e, mevzu İ S G katip üzerinden sisteme dahil olmanız. Yani dışa görevlendirme, içe görevlendirme ile bir yerde çalışıyor görünmeniz. Bunun bir dakikada olsa aynı arkadaşlar, bir ayda olsa, yani tam zamanlı çalışsanız aynı. Yani burada değişen bir şey yok. Bunu da soruyor çünkü arkadaşlar. Yani girdiniz bir, bir tek bir firmada, orada da dört saat gözüküyor. Girdiğiniz andan çalıştığınız süre boyunca süreniz işliyor. Burada süre önemli değil, yani beş dakikada olabilir, beş yüz dakikada çok önemli değil. Ee, başka bir mevzuda arkadaşlar, C sınıfı olup bir yerlere e, baş, O S G B'lerde bu yanılgıya çok düşülüyor arkadaşlar. Bunun için mutlaka söyleme ihtiyacı duyuyorum. E, şimdi siz bir O S G B ile anlaştığınız zaman size sizin sürenizi O S G B satın alıyor. Şimdi sizin sürenizi satın aldığı zaman kendi bünyesine İ S G katip üstünden o süreyi alıyor. Bu sizin sürenizi işletmiyor arkadaşlar. Sizi bir yere atamanızı yaptığınız andan itibaren süreniz işliyor. İ S G katip üzerinden sizin O S G B sürenizi aldığı ve o süreden bir yere bir dakikada beş dakikada neyse süre neyse artık ne kadar bir yere sizin bir firmaya atamanızı yaptığı zaman arkadaşlar süreniz işliyor. Bunun dışında bazı arkadaşlar bu yanılgıya düşüyorlar. İşte saha gözetmen olarak giriyorlar. O S G B aldı süremi diyorlar. O zaman O S G B İ S G katip üstünden aldıysa süren başladı. Hayır, başlamıyor arkadaşlar. Sizin bir yere atamanızı yaptığı zaman başlıyor. E, lütfen bunu da gözden kaçırmayın. Şimdi kafamda şöyle hani hızlı hızlı çeviriyorum. E, çünkü böyle bazen Instagram'dan ve YouTube'dan bu tip sorular geliyor ama yani takdir edersiniz ki şu anda da hani videonun çok uzamaması için gene kısa kesmeye çalışıyorum ama hani böyle bunlar çok kısa sürede ve kısa bir şekilde evet hayırla cevaplanabilecek sorular değil. Ee, tekraren videoyu da çekme amacımla ilgili bir toparlama yapmaya çalışacağım. Yeni mezunsunuz arkadaşlar. Önümde ne bekliyor beni? Bir, önünüzde bir kursa yazılıp ön lisans mezunuysanız veya bir mühendis veya işte e, e, Fen Edebiyat Fakültesi, Fen Fakültesi mezunuysanız önünüzde C sınıfı sınavı gibi bir baraj var arkadaşlar. Çok iyi çalışmanız gerekiyor. Bu arada kişisel C V'nizi güçlendirmeniz için bir takım belgeler almanız gerekiyor. Onu da söyledim. Mutlaka bunu da yapın. Ee, ve kendinizi geliştirmeye özen gösterin. Bu arada defaatle birçok yerde söylediğim gibi ofis programlarını mutlaka öğrenmeye çalışın. Arkadaşlar sunum yapabilmek çok önemli bu iş, bizim yaptığımız işte. Bununla ilgili kişisel kabiliyetinizi geliştirici şeyler yapın. Bazı sunumları çevrenizdekiler anlatmaya çalışın. Kendinizi bu konuda insan ilişkileri de çünkü bizim işte çok çok önemli. Bunu da mutlaka dikkat alın. Kişisel gelişiminizi güçlendirecek hiçbir fırsatı kaçırmayın. İş güvenliği uzmanı sıkıntıları evet var, riski evet var. Ama şunu da unutmayın, aynı zamanda da keyifli, aynı zamanda da insanı motive edici, ben bir şeyler yapıyorum diyebileceğiniz bir iş kolu. Ama size tavsiyem, çünkü birçok arkadaşla görüş, görüştüğüm zaman herkeste bir korku, herkeste bir endişe. Mevzu şu arkadaşlar, biz kendimizi yetiştireceğiz, kişisel gelişimimizi güçlendireceğiz, mevzuata hakim olacağız, yönetmeliklere hakim olacağız, işimizi düzgün yapacağız. Gerisi de artık Allah'ın takdiri, yani çok da bazı şeylerde zorlamaya da gerek yok. Her iş kolunda riskler var. Bugün taksici yapanlar da akşama kadar direksiyon sallıyorlar arkadaşlar.
Yani Allah korusun herhangi bir kaza yaptıklarında onlar da bizden aynı sorumluluktalar. Kamyoncu da aynı sorumlulukta. Yani ne bileyim gıda imalat yapan birisi yanlış bir karışım kattığında e, zehirlenebilir e, diyelim ki kullanıcıları. Yani her işin bir riski var. Bizim işin riskleri var ama çok keyifli yanları da var. Bu keyfi alabilmeniz için kişisel gelişiminizi, sizin özgüveninizi yükseltecek hiçbir fırsatı kaçırmayın. Kendinizi geliştirin arkadaşlar. Bol bol okuyun. Bol bol e, konuyla ilgili, yani benim birçok videom var ama çok başarılı başka arkadaşlarım da vardır. Lütfen onları da iyice takip edin. Kendi kişisel gelişiminizi e, güçlendirmeye çalışın. E, vallahi arkadaşlar, ben dediğim gibi yeni bitiren özellikle arkadaşlar için kısa bir bilgilendirme videosu yapmaya çalıştım. E, İnşallah faydalı olmuştur. Hepinize meslek hayatınızda başarılar diliyorum arkadaşlar. Ee, çalışmaya devam. Hepinize şimdiden kazasız ve mutlu günler diliyorum. Teşekkür ediyorum.